Gazete Dizi'den herkese merhaba. Televizyon ve dizi haberlerini bulabileceğiniz platformumuza hoş geldiniz. Bayram sürecini geride bıraktık, kapanmadan çıktık ve kısmi açılmalarla birlikte hareketlenmeye başladık. Dizi sektörü de aynı bizler gibi hareketli günler yaşıyor şu anda. Veda edenler, yeni diziler, dizilere yeni giriş yapanlar, epey hararetli haberler var. İlk haberimiz Teşkilat dizisiyle ilgili. Teşkilat dizisinin son bölümünde Leyal karakterine hayat veren Azra Bölek diziden ayrıldı. Azra Bölek, Leyal karakterine hayat veriyordu ve Fadi'nin suç ortağıydı. MİT tarafından kaçırıldıktan sonra da onlarla bir anlaşma yapmak durumunda kalmıştı ve yapmış olduğu anlaşmanın neticesinde de Fadi'ye yakalandı, eline yüzüne bulaştırdı çünkü olayları ve Fadi'ye yakalandıktan sonra da ölüm fermanı hazırlandı ve kendisi diziye veda etmiş oldu. Şimdi acaba nasıl farklı bir karakter diziye giriş yapacak? Fadi'nin oğlu tarafından mı yoksa Fadi tarafından mı yeni birisi bulunacak? Yeni bir kötü rolde oynayan bir kadın aktör bulunacak? Merakla bekliyoruz. Bir diğer ayrılık haberi de Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisinden. Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisinde de Haşmet Façalı rolündeki Turgut Tunçalp diziye veda eden oyunculardan. Dizinin yeni sezonunda da oynaması bekleniyordu. Ancak 6. sezon finali yapılmadan önce muhtemelen bu Mayıs sonu Haziran başı gibi, çünkü Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz sezon finali yapacak. Bu sezon finali yapılmadan önce yine diziden ayrılacak oyunculardan. Ki Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisi zaten en hareketli oyuncuların, yeni oyuncuların gelmesi ve oyuncuların veda etmesi noktasında en hareketli dizilerden biri aynı zamanda. Başka ne var dizi haberlerinde? Leyla ile Mecnun var. Leyla ile Mecnun'un çekimlerinin yapılacağı, Exxen platformunda yayınlanacağını duyurmuştuk zaten. Bu da gayet büyük bir, hatta sosyal medyada da çok büyük bir ilgi görmüştü bu haber. Çünkü herkes Leyla ile Mecnun'un tekrar olmasını, işte filminin olmasını, her şeyini istiyorlardı. Ve geçenlerde Ahmet Mümtaz Taylan bu konuyla ilgili açıklamalarda bulundu. Tarihinin netleştiğini söyledi ancak tarihi açıklamadı tam olarak.
Leyla ile Mecnun gerçekten çekiliyor mu diye sordular kendisine. O da söylenti olmaktan çıktı. Hatta 2 saat öncesinde Onur Ünlü ile konuştuk. Çekime başlayacağımız tarihi netleştirdik, bana söyledi diye açıklama yaptı Ahmet Mümtaz Taylan. Kimler vardı dizide? Fenomen dizide her birimiz biliyoruz ama Ali Atay, Serkan Keskin, Cengiz Bozkurt, Köksal Engür, Osman Sonant, Melis Birkan, Ahmet Mümtaz Taylan gibi isimlerin olduğu efsane fenomen dizinin çekimleri başlayacak ve inşallah yakın zamanda biz de platformlarda diziyi izlemeye başlayacağız. Bir diğer haberimiz Olaylı ve Entrikalar dizisi Yasak Elma. Yasak Elma'da ilk sezondan beri oynayan bir oyuncu şok bir şekilde diziden ayrılıyor. Bu herkesi şaşırtan bir haber oldu. Beklenmedik bir haberdi. Hemen buluyorum detayları sizin için. İlk bölümden itibaren izliyorduk kendisini. Deli doluluğuyla, şen şakraklığıyla, biraz böyle havai halleriyle Zehra karakterine hayat veren Şafak Pekdemir diziye veda ediyormuş. Yeni sezonda dizide olmayacak. Yeni sezon çekimleri Eylül gibi başlayacakmış bu arada Yasak Elma'nın çekimleri. Bizim sevgili Zehra'mız Şafak Pekdemir de Fox TV'nin farklı bir projesinde rol almaya başlayacakmış. Bununla ilgili haberler var. Hangi dizi olduğu şu anda net olarak belli değil. Yine Fox TV'ye, pardon Medyapım için olacak. Fox TV değil, Medyapım için olacak. Başka bir dizinin kadrosuna katılacakmış.
Neden ayrılmış ki?
Başka bir yapımda oynayacağı için.
Açıklama Ha,
Başka bir dizide oynayacak ya, aynı anda iki dizide birden oynayamıyorlar. Bir dizi internet dizisi, bir dizi televizyon dizisi ise olabiliyor ama onun dışında olmuyor.
kabul etmiyorlar mı?
Yok. Hangi diziyle anlaşıyorsan o şekilde oluyor. Bir diğer haber ve son haberimiz Sen Çal Kapımı dizisiyle ilgili. Sen Çal Kapımı o kadar büyük olay oldu ki gelmesi, gitmesi, sezonu, sezon arasındaki tatilleri, yeni sezonu derken gerçekten sürekli kendinden konuşturmayı başarıyor. Bu noktada son derece başarılı bir çalışma sergiliyorlar. Yeni tanıtım fragmanı yayınlandı. Haziran'da gösterime girecek olan fragman yayınlandı ve yayınlandıktan sonra hem olumlu tepkiler aldı hem olumsuz tepkiler aldı. Bir kısım fragmanı çok beğendi ama büyük bir kitle de tekrar buluşamamasından kaynaklı Eda ve Serkan'ın çok fazla tepki gösterdiler sosyal medyada. Fragmanda şöyle görüyoruz kendilerini, işte ödül almak üzere Serkan geliyor, ardından Eda geliyor merdivenlerden. Konuşmalarından anladığımız kadarıyla birbirlerini uzun zamandır görmediklerini ve aradan 5-6 yıllık bir zaman aşımının gerçekleştiğini görüyoruz. Onlar bu arada evlenmişler, boşanmışlar ve hatta Serkan'ın haberi olmadan bir de kızı dünyaya gelmiş. Eda kızını Serkan'dan saklamış. Şimdi izleyeceğimiz şeylerde Sen Çal Kapımı da artık böyle birazcık romantizmden çıkıp da, evet birbirlerine hala kalpleri deli gibi atıyor olsa da romantizmden çıkıp birazcık daha böyle dramvari, işte anne baba ve çocuk üçleminde biraz daha dramvari bir dizi senaryosu olmuş gibi duruyor şu an için. Bu noktada da izleyicilerden epey, epey büyük tepkiler aldı. Yeni başlayacak dizilerin olması da ve Sen Çal Kapımı dizisindeki bu ciddi değişiklik, hala Eda ile Serkan'ın böyle birbirlerinden uzak oluşları, o mutluluklarını yaşadıklarını izleyicinin göremeyecek olması da reytinglere nasıl yansıyacak gerçekten merak ediyoruz. Çünkü çok çok fazla yaz dizisi var şu anda Haziran ayında başlayacak olan. Sen Çal Kapımı dizisiyle ilgili bir başka haber. Bugün itibariyle Sırbistan'da ilk bölümüyle birlikte yayınlanmaya başladı. Sırbistan'da yine Türk dizilerini çok sıkı sıkıya takip eden bir ülke. O kanallarının tamamında neredeyse Türk dizilerini bulmanız mümkün. Çok eski dizilerimiz de var, yeni dizilerimiz de var. Gerçekten büyük bir sevgiyle ve hayranlıkla izliyorlar bizim dizilerimizi. Bugün itibariyle de Sen Çal Kapımı dizisi Sırbistan'da gösterime girdi. Ve Sen Çal Kapımı dizisine giriş yapan bir oyuncu var. Karakteri otel müdüresi olacakmış. Daha fazla bir detay yok bununla ilgili. Kim giriş yaptı? Ayşe Akın diziye giriş yaptı. Ayşe Akın kim? Birçok dizide oynamış, filmde oynamış. Hemen aynı zamanda albümleri de var kendisinin. Müzik piyasasında da var. İnsanlık Suçu dizisinde oynadı 2018 yılında. 2015'te Kervan 1915 sinema filminde oynadı. Yine 2014'te Güllerin Savaşı televizyon dizisinde oynadı. Aynı zamanda biz kendisini Erkenci Kuş dizisinden de biliyoruz. Erkenci Kuş dizisinde Arzu karakterinde karşımıza çıkmıştı. Ve Doğduğun Ev Kaderinde de hatırlayacaksınız. Mehdi'ye yakınlaşan bir karakter olarak karşımıza çıkmıştı. Nazlı isminde Mehdi yeni bir işletme açacakken onun anlaşmalarını yapan kızdı. Mehdi'ye yakınlaşmaya çalışmıştı. Öyle bir konuk oyuncu olarak katılmıştı. Şimdi Ayşe Akın Sen Çal Kapımı dizisinde yine acaba böyle ortalık mı karıştıracak? Aynı işte Doğduğun Ev Kaderindir'deki gibi ya da Erkenci Kuş'taki gibi böyle bir ortalık mı karıştıracak şeklinde yeni senaryoyu da merakla bekliyoruz efendim.
Galiba Demet Özdemir'le onlar yakın arkadaş. Çünkü onun oğlu her şeyde o da oluyor.
Erkenci Kuş'ta da. Aynen öyle.
Fotoğrafları falan da var.
Muhtemelen öyledir. Bugünkü haberlerimiz bu kadar. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Yeni videolarımız biraz daha internet ortamında gösterime girmiş olan dizilerle ilgili olacak. Böyle bir bilgi de vereyim. Birkaç videomuz bununla ilgili olacak muhtemelen. Şimdi onlar üzerine birazcık çalışıyoruz. Umarım keyifle izlersiniz. Biz şimdiden hazırlanırken böyle güzel, heyecanlı dakikalar yaşıyoruz dizileri izlerken. Yeni videomuzda tekrar görüşmek üzere. Gazete Dizi ekibi olarak her birinize sevgilerimizi gönderiyoruz.